Bunun tuhaf olduğunu biliyorum. Ama bir günde bütün hayatım değişti. Gökyüzünden kartlar yağmaya başladı. Yağmur gibi iniyorlardı. Önce onların nereden geldiğini ya da onları kimin gönderdiğini bilmiyordum. Tek bildiğim normal oyun kartı olmadıklarıydı. Ve bu dünyanın her yerinde gerçekleşiyordu. Kuzeyde, güneyde, kartlar her yere indi. Dünyanın dört bir yanından arkadaşlarımla Bakugan adlı yeni bir oyun icat ettik. Sonra kartlar güçlerini gösterdiler. Her kartın onu yere attığınız zaman içinden kendi canavarı çıktı. Mücadeleler zorluydu ve yanlış kartı seçtiğiniz zaman hem mücadeleyi hem de içindeki canavarı kaybediyordunuz. Ama bu hikayenin sadece yarısıydı. Vestoria denilen paralel bir evrende çok daha büyük bir mücadele gerçekleşiyordu. Benim adım Dan ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte Bakugan Savaşçılarıyız.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan, mücadele başlıyor. Anne, ben geldim.
Daniel, yemeğin dolapta ve sakın bulaşığı yıkamayı unutma. Aa, aa.
Teşekkür ederim anne. Hemen geliyorum. Tamam, Zula'mı kontrol edeyim. Hmm, bakalım. Bunu alacağım. Ah, Saurus'um. Evet, bunu da almalıyım. Hazırım.
Daniel, yemeğin hazır ve soğutacaksın.
O zaman neden dolaba koydun anne?
Bana ukalalık yapma delikanlı.
Özür dilerim.
Nereye gittiğini sanıyorsun sen?
Görüşürüz. <laughs>
Hı?
Affedersin, geç kaldım.
Ben de korkup gelmeyeceğini sanmıştım.
Rüyanda görürsün Akira. Umarım yanında destek getirmişsindir. Ona ihtiyacın olacak.
Benimle karşılaşmayacaksın Denizciğim.
Ha, bence bu pek adil değil.
Küçük kardeşim iyi olduğunu söylüyor. Gerçekten ne kadar iyi olduğunu öğrenmenin zamanı geldi.
Evet, ben iyiyim. Peki ya sen? Sen ne durumdasın?
Adım Shuji ve ben bir Subterra uzmanıyım.
Şaka mı yapıyorsun? Subterra konusunda bir bilgim yok. Hı, harika. Var olmayan bir canavara karşı nasıl savaşacağım ki?
Ağlamayı bırak!
Pekala, karşılaşalım. Ama seni uyarıyorum, daha önce hiç kaybetmedim.
Tatlım, ben geldim.
Ha? Seni bu kadar erken beklemiyordum.
Evet, e, tatlım eve bir şeyler atıştırmaya geldim. Aa, puding.
Hazır mısın, değil misin?
Başlayın.
Hı. Bakugan, sağ açıl.
Bakugan, sağ açıl!
Aa, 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 hayır, hayır.
Ah!
Geçit kartı hazır.
Geçit kartı hazır.
Ha!
Hazır mısın? Geliyorum. Bakugan kalk!
Ha! Ürkütücü.
Hoş geldinden. Rakip Subterra Mantris. Güç seviyesi iki yedi sıfır G. Başka veri bulunmamaktadır.
Ha, harika. Pekala. Terra dünya demek ve güç seviyesi iki yedi sıfır. En azından canavarın gücünü biliyorum. Ama karşısına kimi çıkarmalıyım? Küçük böceğini ezeceğim dostum. Bakugan, kalk!
Güç seviyesi üç iki sıfır G.
Baku mücadelesi.
Baku mücadelesi!
Harika.
<laughs> Geçit kartı açıl!
Ha? Ha? Ha?
Güç seviyesi dört iki sıfır G'ye yükseldi.
Bu hiç iyi değil.
Ha?
İşin bitti. <laughs>
Birinci mücadele bitti. Subterra Mantris kazandı.
Ha, bu çok kolaydı. Fırtınada bir destek kağıttan daha çabuk devrildin. İşini bitirme zamanı geldi. Bakugan kalk!
Kendinden çok eminsin öyle mi? Hazır olsan iyi olur Shuji. Çünkü yenileceksin. Bakugan savaşçısı! Bakugan kalk! Geçit kartı açıl!
Ah! Ah! Hı?
Berabere olduk.
Uzun sürmeyecek. Geçit kartı hazır.
Üçüncü round başlıyor.
Bakugan kalk!
Bakugan kalk!
Ah!
Yetenek kartı etkin. Saurus parla!
Ah! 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 Hı? Hayır. Hayır, bu olamaz.
Çok üzgünüm ama Subterra Mantris'i kaybettin gibi görünüyor. Ve yanılmıyorsam bir ufak mücadeleden sonra senden tamamıyla kurtuluruz.
Bunu göreceğiz acemi. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş!
Ve Bakugan savaş!
Geçit kartı açıl. Yetenek kartının zamanı geldi. Dilimleyici.
Vay canına, çok etkilendim. Ama elinde bir ası olan tek kişi sen değilsin.
Ukala çocuk.
Karşı yetenek etkin! Çerçeve ateşi!
Ne oluyor?
Hı? Hı hı.
Oyun sona ermiştir. Den.
Sanırım kazandım ha?
Pudingim. Bütün gün hayalini kurmuştum.
Hı? Hı? Buna inanamıyorum. Onu yeneceğine söz vermiştin. Ne oldu?
Üzgünüm.
Çok kolaydı. Sakın ayrılmayın. Bakugan hemen devam edecek. Şimdi Bakugan'a dönebiliriz. Sanırım onu gizli silahımla yendim. Çerçeve ateşi. Beni görmeliydiniz. Gerçekten harikaydım ama en iyi Bakugan savaşçısından başka ne beklersiniz ki, değil mi?
Her neyse, dünya sıralamasına baktım ve yüz yirmi birinci sıradasın.
Hı? Bu imkansız Runo. Bunu kendim görmeliyim. Bakıyorum. Heh, yüz on yedi.
Aa, lütfen sakin ol. İlk ona girdiğin zaman konuşuruz seninle.
Seni neden dinliyorum ki ben? Sıralamada bile değilsin.
Aa, gerçekten çok olgunsun.
Aa Deni, harikasın. yüz on yedinci sıra bir günde dört sıra. Julie'den büyük bir öpücüğü hak ettin.
Aa, aa, canım yandı. Ekranı ıslatmayı bıraksana. Ben bir savaşçıyım. Erkek arkadaşın değil.
Aa, anaokulu çocukları gibisiniz.
Harikasın Deni. Ben senin en büyük hayranınım.
<laughs> Den, bence sen şuna konsantre ol. O birinci sırada ve birkaç yıl sonra onu yenebilirsin dostum.
Ha? Ha.
Birkaç yıl mı? Onunla daha önce mücadele edemez misin peki?
Heh. O şapşalı yenebilirim. Hava atmak istemiyorum ama şimdiye kadar kimse beni zorlamadı. Dikkatli ol Şun. Çünkü seni ben yeneceğim dostum.
<laughs> Bu amatörlerle karşılaştığım sürece birinci sırayı tutmak çocuk oyunu. Ciddi bir rakibe ihtiyacım var. Vestoria boyutundaki gücü gerçekten anlayan birini.
Ben ismindeki insan Bakugan'ın sadece bir oyun olmadığını anlasa ve benim evrenim Vestoria'da daha büyük bir mücadelenin gerçekleştiğini bilse. Altı dünyadan güç alan bir evren. Her dünyanın kendi elementi var. Dünya elementinin adı Subterra. Işık elementi Haos. Karanlık element Darkus. Aquos ya da insanların deyişine göre su elementi. Rüzgar elementi Ventus. Ve ateş elementi Pyrus. Naga, bekle!
Yolumdan çekil Drago.
Neden bütün bu gücü elde etmek istiyorsun Naga? Bunun sonunda yok olacağını biliyorsun.
Sessiz ol. Neler hissettiğimi bilmiyorsun. Bizim dünyamızı tanımıyorsun.
Sanırım Michael dedikleri insanın arkasında sen varsın. Onu nereden bulduğunu bilmek istiyorum.
<laughs> Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Hmm.
Ha!
Bir portal.
Evet. Gücün kaynağına götürüyor.
Ama nereye?
Vestoria boyutu.
Ha?
Tekrar karşılaşmak istiyorum.
Sen kaybetmeyi çok mu seviyorsun?
Sessiz ol! Ya karşılaşırız ya da yumruklarımı dinlersin.
Evet.
Bakugan, saha açıl!
Bakugan saha açıl! Hadi bakalım. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Ha! Ha, olamaz. Ha! İnanamıyorum. Darkus canavarını nereden buldun sen?
Sana bir ipucu vereyim evlat. Neden bana Darkus Efendisi demiyorsun?
Çok beklersin. Sana mağluptan başka bir şey demem ben.
Ee, bu kadar yeter seni küçük yaratık. Hazır mısın değil misin?
Tamam. Bana sadece bir dakika ver. Hangi canavarımla savaşsam? Küçük mü büyük mü? Buldum. Bakugan savaş! Aa!
Ne?
Bakugan kalk!
Ah, şaka yapıyorsun. Bu mu? Elinde başka bir şey yok mu yani?
Hey! Kimse sana büyüklüğün önemli olmadığını söylemedi mi?
Anlaşıldı. Şimdi işini bitireceğim ukala çocuk. Bakugan savaş! Darko! Stinglash duruşu!
Aa!
Darkus Stringlash, güç seviyesi üç üç sıfır G, Saurus, güç seviyesi iki sekiz sıfır G.
Daha fazla güce ihtiyacım var. Bakugan geçit kartı açıl!
Saurus'un güç seviyesi üç bir sıfır G'ye yükseldi.
Ah, bu hiç iyi değil. Saurus'a yirmi G daha güç vermezsem canavarım yok olacak.
<laughs> Güzel bir dayak nasıl bir hismiş söylesene denicik.
Hey! Bu mücadele henüz bitmedi.
Evet. Evrenin merkezine geldim. İnanılmaz. İşte oradalar. Karşıt güçler, sonsuzluk ve sessizlik. Onlar bu boyutu dengeliyor. Bu iki enerjiyi çekebilirsem <laughs> L G ile birleşebilirim. Ve birlikte dünyaya ve Vestoria'ya hükmedebiliriz. Güç. Bu inanılmaz bir güç. Harika. Güç. İçimde sonsuz güç oluşuyor. Hayır. Ne oldu? Çok fazla negatif enerji birikti. Dengeyi kontrol edemiyorum. Çok fazla, hayır. Yeterince pozitif enerji yok. Kontrolden çıktı, hayır. Hayır.
Neler oluyor böyle? Naga. Bunun Naga yapıyor olmalı. Aa! Darkus Bakugan'ı Pyrus dünyasında ne yapıyor? Aa!
Ha? Bu çok tuhaf. Ha? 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 Yeni bir boyut Bakuganlara güç veriyor. Maç sahasının ortasında. Bakuganımın alevleri neden daha büyük? Bunu daha önce hiç görmedim. Bakuganım çok güçleniyor. Aa! Hı? Bu gerçekten çok tuhaftı.
Bu kadar oyun yeter. Bu maçı bitirme zamanı geldi. Darkus Stinglash saldır! Ah!
Hey Shuji, ne oldu? Sustun. Küçük Stinglash'in baskıya dayanamayacak galiba. Komut kartı, dörtlü mücadele etkin. Şimdi. Hazır mısın Shuji? Partiye birkaç Bakugan daha davet ettim de. Yetenek kartım değişiyor. İnanamıyorum.
Aa! Ah! Ah!
Vay canına. Bu bir Dragonoid kartı değil mi? Ha? Ha? Bunlar vizyonumda gördüğüm canavarlar. İnanamıyorum.
Mantıklı olmalısın.
Ha? Ne? Bunu kim söyledi? Ha? Sen mi söyledin?
Bir Reaper, bu kadar yeter. Sessiz çekirdeğin negatif enerjileri mantığını silip süpürmüş.
Kulaklarım bana oyun oynuyor olmalı.
Gücü giderek artıyor. Ejderha gücü!
Sen iyi misin?
Yine kaybettim. <laughs>
Anlayamıyorum. Bakugan'ın bir oyun olduğunu sanıyordum. Daha fazlası olmalı. Ve ne olduğunu bulmak zorundayım. Tamam, içerideysen benimle konuş. Bu olayı anlamak istiyorum. Aa, bu çok saçma. Bu sadece bir oyun. Ama duydum. Onun konuştuğunu duydum. Değil mi? Aa, hayır. Aklım kaçırmış olmalıyım. Hmm. Ama onu duyduğuma neredeyse eminim. Neyse, sorun değil. Ama bir Dragonoid olduğuna göre adını Drago koyacağım. Güzel. Yeni adım bu dostum. Umarım beğenirsin. Bir an gerçekten konuştuğunu sandım, iyi mi? Ama daha az soda içmeliyim galiba. İnternete girme zamanım. İyi geceler Drago.
Gel, geldin.
Merhaba. Buna inanamayacaksınız ama e, Shuji isimli bir çocukla karşılaşırken Bakugan'ımın konuştuğunu sandım.
Olamaz. Sen de mi?
Anlayamadım Runo. Başkaları da mı duydu yani?
Bakugan sayfasına gir. Herkes bundan söz ediyor Dan. Buna inanamıyorum. Gerçekten benimle Bakugan'da konuşabiliyor musunuz?
Ha?
Evet.
Gerçekten konuşmuş. Belki Bakugan dünyası düşündüğümüzden fazlasıdır. Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde okulda Drago'yu konuşturmaya çalışıyorum. Ama başım öğretmenimle derde giriyor. O bunu anlamıyor. Drago'nun sadece bir oyuncak olduğunu sanıyor. Sonra yeterince sorun yokmuş gibi Masquerade diye bir çocuk geliyor ve herkesin Bakuganlarını yok etmeye başlıyor. Savaşçılar Masquerade ve Reaper'la karşılaşıyor. Bakugan, savaş! Savaşalım!